Hiçbir şeyden ibret almaz olduk. Bakın, her gün mutlaka iki üç tane sela veriliyor. İbret almıyoruz aziz Müslüman. Bu ölenler nereye gidiyor diye hiç düşünmüyoruz. Bir gün bizim selamımızın da okunacağını aklımızın ucuna bile getirmiyoruz. Nefis onu getirmiyor. Sanki biz ölümsüz gibi yaşıyoruz. Bir Allah dostuna bir genç geliyor soruyor. Diyor ki efendim, ben diyor artık namazlarımdan huşu alamıyorum. İslam adına çok böyle bir gayretim olmuyor. Şevkim kırıldı bazı şeylerden. Bana öyle bir öğüt verin ki ben bu öğüdünüzden ibret alarak hayatım boyunca kulağıma küpe yapayım. Evladım diyor, senin diyor baban yaşıyor mu? Yok diyor efendim. Babam dört beş sene önce kaybettim. Öyle mi? Peki annen yaşıyor mu diyor. Annemi de geçen hafta kaybettim diyor. Peki evladım diyor. Senin sırtını dayadığın, önüne rızık gelmede vesile olduğun baban dünyadan gitmiş. Seni şu dünyada en çok düşünen, seni en çok seven, başını dizine koyduğun, ağladığında ağlayan annen bu dünyadan gitmiş. Bunlar sana öğüt olmuyorsa, bunlar sana ibret olmuyorsa benim sana söyleyecek hiçbir şeyim yok demiş.